Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ecrin Ada Yardımcı. Bu da kardeşim Mehmet Çağan Yardımcı. Şimdi sizinle bu kutuları açacağız. Aç aşkım. Ne çıktı Çağan?
Hala kutusunu açmadım ki.
Çok tatlı konuşuyor. Acaba ne? Çok merak ediyorum. Göster. Böyle bir şey çıkmış.
Açayım mı?
Aç.
Dönüşmedi. İşte artık dönüştü.
Kardeşimin oyuncağı böyle. Sıra benim kutumda. Açıyorum.
Ne çıktı? Anne
Gördüğünüz gibi kırmızı bir kutu. Böyle bir kırmızı kutu. Şimdi bunu da içine açıyorum. Yine aynı şey çıktı.
Ecin senin için takayım bir.
Adam da otururken. İşte buradaki gibi taktık. Arkasında motoru var. Sakızım var.
Anne olmuyor ki dönüşü.
Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olun lütfen. Hepinize görüşmek dileğiyle. Bay bay.
İşte iki tane paralar yıldız. Görüşmek üzere.